Merhaba. Kedi inek esnemesini anlatmak istiyorum. Ve beraber yavaş yavaş yapalım istiyorum. Eller ve dizler üzerine geliyoruz. Eğer dizleriniz hassassa altına bir battaniye serebilirsiniz. Eller yaklaşık omuzların altında, bilekler, dizler de yaklaşık kalça hizasında. Yavaşça önce dört ayaktayız. Sırtımız neredeyse yere paralel ve yüzümüz de yere dönük. Nefes alırken kalçayı dışarı doğru gönderiyoruz. Karnı aşağı doğru ittiriyoruz. Belimizde gördüğün gibi bir çukur oluyor ve omuzlar geride, bakış karşıda. Şimdi bu inek duruşu, inek esnemesi, inek sırtı. Nefes verirken kalçayı kuyruk sokumunu içine çek, karnını içine çek, sırtını kamburlaştır ve başını, başın tepesini aşağıya doğru bırak. Nefes alırken kuyruk sokumunu yine dışarı çıkar, belin çukurlaşsın, karnını aşağı it, omuzlarını geriye ve bakışlar karşıda. Nefes verirken kalçanı içine çek, karnını içine çek, sırtını kamburlaştır, başını aşağıya doğru bırak. Bütün sırtın esniyor. Tam bir kedi gibi, kedi sırtı, kedi esnemesi. Nefes alırken tekrar kuyruk sokumu dışarı, bel çukur, omuzlar geride, bakış karşıda. Son bir kez daha nefes verirken kalçayı içeri çek, karnını içine çek, başını aşağı bırak, sırtın yukarı doğru sivriliyor, başın aşağıda, omuzlar içeri doğru çöktü. Ve nefes alırken sırtını rahatlat. Nefes verirken yavaşça oturuşa gelebilirsin ve dilediğin kadar tekrar edebilirsin kedi inek esnemesini. Şifa olsun.